Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Aslında bu tip yayınları yapmayı hiç sevmiyorum. Yani ben genelde futbolu konuşmayı, futbolun içerisinde kalmayı seviyorum ama işte yılda bir iki tane böyle denk geliyor. Aleni artık böyle yani insanın damarına basan e, hataları veya bilerek yapılan operasyonları görünce insan futbol izlediğine de, maç izlediğine de, futbol yorumladığına da e, her şeye pişman oluyor ve içinden haykırmak geliyor bu haksızlığa karşı. Ama haykırması gerekenleri suskun bir şekilde e, görünce daha da çıldırıyorsunuz. Bu sefer hani acaba bu görev benim mi yoksa onların mı diye sorgulamaya başlıyorsunuz. Ama onlar e, hiçbir şekilde herhalde konuşmayacaklar veya iş işten geçtikten sonra, şampiyonluğu Fenerbahçe'ye verdikten sonra e, yine başkalarını günah keçisi ilan edip kendileri aradan sıyrılmaya çalışacak diye düşünüyorum. Çünkü geçmiş dönemlerde de benzer hadiseleri birçok kez yaşadığımız için aslında bu yönetim tarzına çok da yabancı değilim. Yani biliyorum, önce hoca kurban edilir. Ondan sonra işte yönetimde değişiklikler olur. Ondan sonra başkan ve tayfası yoluna devam eder. Genelde böyle olmuştur geçmişte. Ee, ama bu kez böyle olmaması gerekir. Çünkü dün burada bir yayın yaptık. Konsantrasyon bozukluğu, yönetimin suskunluğu, Sivas deplasmanına dikkat çektik. Ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştık. Tabii gece yarıları yapıyoruz programları. O kadar çok izlenmiyor ama e, yönetimin Fenerbahçe derbisi öncesinde hatırlayın, Karagümrük maçında on dokuz blok ceza aldı. Seslerini çıkartmadılar. Fenerbahçe derbisinde küfür kıyamet koptu. Bütün stat sadece on bir blok ceza aldı. Sesini çıkartmadılar. E, her maç sizin aleyhinize verilen kararlar var. Penaltınız verilmiyor her maç. Size verilmediği gibi rakibinize her maç havadan penaltı veriliyor. Buna da her ne hikmetse yönetim sesini çıkartmıyor. Ve iş dönüyor, dolaşıyor. Yine taraftarın artık isyan noktasına geldiği e, anlarda söz yine bize kalıyor. Yani resmen e, susarak, e, bu zaten Süper Kupa hadisesinden sonra ağızlarını bıçak açmıyor. Herhalde e, bir yerlerden e, aldılar e, gereken herhalde e, farklı, ne diyeyim artık, uyarı demek istemiyorum, talimat demek istemiyorum. Yani benim onuruma dokunuyor böyle şeyler. Herhalde susun dediler ki susuyorlar, hiçbir şey söylemiyorlar. Ama kardeşim yani size göz göre göre bir operasyon çekiliyor. Şu maçı izleyip şu pozisyonları görüp de hala ortalığı e, ayağa kaldırmıyorsanız bir kere o koltuklarda falan oturmayın. Derhal, derhal yapabilene bence teslim edin. Çıkın şimdi deyin ki biz Galatasaray'ın haklarını yeterince savunamıyoruz. Özür dileriz. Taraftarımız e, kusurumuza bakmasın. Bizden bu kadar geliyor. Biz bir şey yapamıyoruz deyin. Biz de anlayalım yani, kızmayalım size. Ama Galatasaray'ın haklarını savunamayacak insanlar da bir daha oraya talip olmasın.
Yani susup pısıp bir kenara oturup Galatasaray'ın hakkının yenilmesine seyirci kalacaksanız bir daha lütfen o koltuklara, o makamlara talip olmayın ki hakkıyla savunabilen insanlar gelsin. Ya siz dünkü maçı herhalde hiç seyretmediniz. Sesiniz çıkmadı. Bugünkü maçı herhalde yoktunuz. Sivas'a gitmediniz herhalde. Sesiniz çıkmıyor. Yani neyi bekliyorsunuz? Şampiyonluk gittikten sonra ah işte bize operasyon çektiler, konuşursak bir konuşursak şöyle olur böyle olur falan mı demeyi bekliyorsunuz? Yok yok, size anladım. Gece yarısı tweet atmayı bekliyorsunuz. Birazdan kamuoyu oluşacak. İşte Erhan Telli bağırıp çağıracak, öbürü kızacak, bilmem ne olacak. Taraftar kızacak, zaten başlamıştır şimdi. Siz de gece on iki sularında falan bir iki tane tweetle taraftarın gazını alacaksınız. Ondan sonra iş işten geçtikten sonra çıkacaksınız. Ee, ya bu saatten sonra zaten konuşsanız da geri gelmiyor da bu puanlar. Çıkacaksınız işte taraftarın gazını almak için bir iki cümle edeceksiniz. Oradan trolleriniz e, vay büyük yönetici, büyük başkan işte ne konuştu falan filan yapacak. Ondan sonra tekrar taraftarın gazını alıp önümüzdeki maçlara bakmaya devam edeceğiz. Siz tweet hazırlayın. En güzel o işi yapıyorsunuz. Tweet atın gece. Hatta bir açıklama falan şöyle P D F'e falan hazırlayın. Belki bu operasyonu çekenler insafa gelirler. Öyle ya, yani siz hiçbir şikayetiniz yok. Federasyon güzel, hakemler güzel, destek veriyorsunuz. Her şey yolunda. Öbür tarafta, karşı tarafta atı alan geçti, Üsküdar'ı geçti, haberiniz yok. Yani her maç adamlar havadan penaltı kazanırken sizin her maç bir penaltınız değil, iki değil, üç falan verilmemeye başlandı artık. Ve siz hala sus pus orada oturup e, herhalde pro yakıp maç izlemeye devam ediyorsunuz. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'na bakıyorum. Çok şey anlatıyor Kerem'in isyanı. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir oyuncu artık e, hocasıyla bile gırtlak gırtlağa neredeyse geldi, burun buruna geldi, tutamadı Okan Buruk, yani zorla tuttular. Bir oyuncu artık bu duruma geliyorsa, zıvanadan çıkıyorsa, kendisinin savunulmadığını hissettiğini, yalnız kaldığını hissettiği için, çaresiz kaldığını hissettiği için bu agresif davranışı sergiliyordur. Çünkü saha içinde şokta, kırmızıyı yedi, bakınıyor. Şimdi o giderken o kenara iyice sinirleniyor. Bakıyor ki bir tepki yok, bir şey yok. Yani inanılır gibi değil. Oyuncular bırakılmış. Şimdi Okan Buruk büyük olasılıkla çıkacak, o da sinirli. Konuşacak, tıpkı geçmişte Fatih Terim'in olduğu gibi belki de ceza yiyecek. Çünkü yönetim belki de bunun zeminini e, hazırlamış oluyor. Bütün bunlara sessiz kalarak, zamanında tepki göstermeyerek hem oyuncularını ateşe atıyor hem hocasını ateşe atıyor. Okan Buruk da zaten kendini ateşe attığı zaman, o da üç beş maç ceza yediği zaman geçmiş senaryo tekrarlanacak. Şimdi Fenerbahçe ile iki puan fark açıldı. Yarın öbür gün Okan Buruk'suz çıkarsanız, ben şimdi yönetici olsam bir kere Okan Buruk'a derim ki hemen sen bekle hoca, ben çıkıyorum konuşuyorum. Sen sakin ol, sakın ceza yeme. Çünkü Okan Buruk da şu anda konuşmaya hazır. Birazdan izleyeceğiz. Eğer böyle bir yönetici çıkmazsa, eğer şu anda duruma el koyan birileri olmazsa Okan Buruk da ceza yer. Ben birazcık yani tanıyorsam Okan Buruk'u mutlaka bir şeyler söyleyecek. Çünkü savunan kimse yok. Çünkü Okan Buruk da sinirli aslında. E, bilinç altında işte sözleşme uzatılmıyor, aylardır oyalanıyor falan filan, savunan yok, eden yok. Yani idare ediyor, idare ediyor. İşler koptuğu raddede Okan Buruk da artık başlayacak konuşmaya. O yüzden şu anda Galatasaray'ın acil derecede, acil e, bu olanları, bu büyük operasyonu, bu çalınan iki puanın hesabını soracak güçlü bir yönetim anlayışına, güçlü bir yöneticiye, güçlü bir başkana ihtiyacı var. Ha, umutlu musun dersen hayır değilim. Zaten iş işten geçtikten sonra yapılan yalancı pehlivanlıkları hiç sevmiyorum. Yani bunların önceden düşünülmemesi, bu senaryonun uygulanılmasına göz yumulması, Fenerbahçe'nin adeta ittirilirken Galatasaray'ın önünün kesilmesine sessiz kalanlar bence Galatasaray'ın yöneticisi falan olamazlar. Yani en hafif tabirle böyle söyleyeyim. Kimlerin nerelerle nasıl bağlantı içerisinde olduğu, yarın öbür gün kimlerin nasıl bu yönetimlerde olduğu, nasıl seçimlerin işte ertelenip iptal, işte sürecin uzatıldığı falan filan zaten konuşulmaya başlanınca her şey zaten ortaya dökülür de bu sessizliğin Galatasaray'a en büyük zararı verdiği de bir gün elbet anlaşılır ve ortaya çıkar. Ben burada üç dört ay önce Erden Timur'la ilgili bir şeyler anlatırken yönetim içinde ondan rahatsız olanlara falan dikkat çekerken bana Galatasaray'ı karıştırma sen ne bilirsin diye ukalalık yapanlar oluyordu. Şimdi dönüyoruz dolaşıyoruz bakıyorum aynı diyenler başladılar işte Erden Timur da küstürüldü, şöyle arkasından işler yapıldı, böyle bilmem ne oldu. Sonuç, sonuç Galatasaray şu anda az kaldı yani böyle e, ya bir el değecek ve bu dediklerimi yaparak bu girdabın içinden Galatasaray'ı çekip alacak ya da felakete doğru sürüklenecek. Bakın her anlamda, yönetim anlamında, takım anlamında yani böyle konuşmak istemiyorum ama bu, bu tip senaryoları çok gördüğüm için, çok yaşadığım için Allah korusun bu puan farkı biraz daha açıldığı zaman oyuncular da yarıştan kopar. Yani daha çok maç var diyeceksiniz, çok e, bu köprünün altından sular akar diyeceksiniz ama oyuncunun kendini en rahatsız hissettiği an ve ortam yönetimin takımın haklarını savunmadığı, işte paraların zamanında ödenmediği, takım içinde işte bir oyuncunun gidip kafasına göre tatil yaptığı, diğer oyuncuların eşek gibi çalıştığı, haksızlık kendisine yapıldığını düşündüğü, e, ilk mesela eleştiride kendisinin hedef alındığı düşündüğü anlardır. Kerem Aktürkoğlu'nun mesela bu davranışları o birikimdir. Sahaya onun işte kırmızıdan sonra patlaması, yansıması. Şimdi hashtagler açmışlar işte Kerem'in dudağını okuyup hakeme küfür etti, şöyle yaptı, böyle yaptı, üç maç ceza aldırmaya çalışmalar falan filan. Bunları savunabilecek bir Galatasaray yönetimi görmüyorum.
Ya tıpkı rakibin cezalarının nasıl patır kütür indirilmesine ses çıkarmayıp kendi sahalarında seyircilerin ana avrat küfür edilmesine, saha bile kapanmamasına ses çıkarmayan Galatasaray yönetiminin açıkçası bu haklarını da savunabileceğine inanmıyorum. Umarım yanılırım. Umarım yine e, öbür yanaklarını da uzatmazlar. Gece bir tane tweet atıp taraftarın gazını alıp da işte bu işin Twitter'la şampiyon olduklarını falan filan zannetmezler. Çünkü Galatasaray'da bir de böyle bir anlayış var. İki tane kinayeli ya da geçirmeli tweet atınca böyle kendilerine bir şey zannedenler falan türemiş. Futbol sahada oynandığı gibi sahada da operasyonla puanlarınız çalınıyor. Siz önce güçlü olacaksınız federasyonda, orada burada. Sahada da oyuncularınızın hakkını yedirmeyeceksiniz. Bakın bugün maç ilk yirmi dakika beş sıfır olurdu. Tamam, şanssızlıklar oldu, talihsizlikler oldu ama sonuç olarak bu ağla diyen e, emzikliği de buradan yollayalım. Çünkü maç geceleri özellikle geliyorlar. Sen diğer e, tasmalı köpeklerin olduğu kanallar var. O tarafa doğru ilerle. Burada senin işin yok. Burada Galatasaraylılar var. Okan Buruk'un bu saatten sonra çok daha fazla dikkat, dikkatli olması lazım. Zaten bu kadar eksikle çıktığınız bir maçta bakın ilk yarı ilk otuz dakikada diyorum dört sıfır beş sıfır olabilirdi. İlk iki tane direkten döndü. Tek kale oynuyorsun. Şanssızlıklar var. Ondan sonra atamadığın zaman zaten direnç devreye giriyor. Çok şanslı bir dakikada yine Galatasaray gol buldu. Evet, ilk yarıyı bir sıfır önde bitirmesi çok önemliydi bu maçta. Ama ondan sonra işte golü atan Kerem'in o, o da penaltı yani ona bir şey diyemeyiz. Ama o penaltıysa kardeşim kimdi o? Abdülkadir Parmak mıydı yerde? Yani yerde Mertens'in önündeki pozisyon. Adam eliyle aldı. O da penaltı o zaman. Yani böyle bir şey yok. Böyle böyle çifte standart yok. Öbür maçlarda bakıyorsunuz e, Tor- Torreira'nın ayağına vurulan penaltı olmuyor ya da Icardi'nin bir bakıyorsunuz Dzeko vurduğu halde penaltı oluyor. Yani göz göre göre siz Galatasaray yöneticiler, Galatasaray başkanı görmüyor musunuz bunları ya? Bu mudur yani Galatasaray'da yönetici olmak, başkan olmak bu kadar mı yani? Daha, daha nasıl anlatabiliriz yani bilmiyorum ki. Bu kadar çifte standardın olduğu bir yerde siz nasıl o federasyonu başına yıkmazsınız o M H K'nin? Nasıl sesiniz çıkmaz sizin? Nedir korkunuz? Ne, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ben gerçekten anlamıyorum. Ya futbolu bu, bu şekilde zaten yorumlamanın falan bir şeyi yok. İşte anlatıyoruz. Orada direkten döndü, bilmem ne oldu. Oynuyorsun ama kazanamıyorsun. Senin puanlarını çalıyorlar kazanabileceğin bir maçta. Ya en kötü şanssızlık mansızlık bir sıfır bitireceğim maçı.
Ya da iki bir bitireceğin bir maçı, üç bir bitireceğin bir maçı bu hale getiriyorlar. iki puan çok önemli bir deplasmanda, çok önemli bir haftada maalesef moral bozarak aldılar, bir de çaldılar. Moralini de bozdular. Oyuncularının da moralini bozdular. Oyuncularını da yalnız hissettirdiler. Böyle çalarak işi bitirdiler. Operasyonu çektiler. Zorbay Küçük, A. Ahmet, Veli, neyse artık. Her zaman kullanışlı bir tane adamları var. Sen masaya yumruğunu vurmaz, dimdik durmazsan senin daha çok puanlarını çalarlar. Sana yapılanların artık haddi var hesabı yok. Sen hala, hala konuşmayıp, hala suskun kalıp bunlara çanak tutuyorsan kusura bakmayacaksın. Sen Galatasaray'ın hakkını savunamıyorsun demektir. Ondan sonra sabahtan akşama kadar konuşuruz. Okan Hoca'nın hatalarını da konuşuruz. Futbolcuların hatalarını da konuşuruz. Bu kadar beş altı eksikle oynanan oyunu da konuşursunuz. Hakkınız, hakkınız var. Her şeyi konuşursunuz. Ama yönetimsel anlamdaki hatalar, bütün bu hataların zincirleme maalesef Galatasaray'a zarar vermesine yol açıyor. Karşı taraf sistematik bir şekilde medyasıyla, trolleriyle, bilmem nesiyle, her şeyiyle saldırırken sen üç beş tane trolle, yöneticilerin kendini parlatmaya çalıştığı üç beş tane trolle e, yönetim olarak suskun kalıp sadece sosyal medyada e, bir şeyler e, böyle karıştırıp bir şeyler yaptığını zannediyorsun ama yanılıyorsun. Galatasaray'da yöneticilik, Galatasaray'da idarecilik bu değil. Yani ne, ne skandallar konuşuluyor yani. E, ya Ayhan Akman kulüpte mesela idareci diye yöne, e, işte maaşlı herhalde profesyonel çocuklarıyla daha imza atamamışsın. Her maçta yanında, Erden Timur'un yanında Ayhan Akman. Ya kimse sormuyor mu kardeşim? Madem bu çocuklar bu kadroda niye sözleşme imzalamıyor? Okan Buruk'la beş kere sözleşme imzaladık diye yalandan haber yaptırıyorsun. Adam sezon sonunda serbest kalıyor. Yani niye güvensin ki? Futbolcular bakıyorsun, sakatım diyor, Arjantin'de tatilde geziyor. Canımız ciğerimiz, seviyoruz tamam Icardi öyle bir, ama kardeşim sen şampiyonluğa oynuyorsun. Bu oyuncu sahaya çıkan oyuncu sıfır derecede sahaya çıkan oyuncu Arjantin'deki tatil fotoğrafını görünce ne hisseder? Sen yönetici, idareci olarak bunları yani bilmiyor musun? Anlayamıyor musunuz bunları gerçekten? Sen bu takım içinde bu adaletsizliği, eşitsizliği bozarsan sevgili Okan Buruk, sen de dahilsin bunlara. Sen hoca olarak bu adaletsizliği bu şekilde yansımasına yol açarsan o oyuncu sana artık inanır mı? Yazık yani, gerçekten yazık.
Varsa sorularınızı cevaplayayım. Yunus çok doğru diyorsun. Gerçekten demiş. Teşekkürler. Erden Timur haricinde demişler yok. Erhan abi hatırlarsan dün de demiştim Emrah. Eğer VAR'a kritik pozisyonlar açıklama. Yani kardeşim şeffafız bilmem neyiz, namusluyuz, dürüstüz falan filan diyorsunuz. Açıklayın o zaman. Dün de konuştuk. Var da ne oluyor, bitiyor, bu millet öğrensin. Yani ben de güven duymak istiyorum bir spor yazarı olarak. Hakemler dedik, dediğiniz gibi yeteneksiz gerçekten varlıklarsa onu da bilelim. Ne konuştuklarını bir bilelim ki bakalım ne cinlikler, ne hile, hilekarlıklar döndürüyorlar ya da ne dönmüyor ne dönüyor bilmiyorum yani. Böyle konuşuyoruz. Ya gerçekten bu işi bilmiyorlar, harbi hepsi cahil ya da gerçekten şahane operasyonlar dönüyor. Var gizli, kozmik oda anasını satayım, girilmiyor. Ya diyorum ya işte bir tane namuslu dürüst bir savcı çıksa, şu Türk futboluna bir el koysa, sırf şu VAR kayıtlarını açıklasa kamuoyu bir ferahlayacak ya. Vallahi çıkartsalar şu VAR kayıtlarını sezon başından beri bir anlayacağız neyin ne olduğunu. Bu kadar basit ya. Başka bir şeye de gerek yok. VAR kayıtları, hakemlerin telefon mesajlaşmaları, bilmem neleri çıkartacaksın. Önce oradan başlayacaksın bir bakalım ne oluyor. on dokuz yirmi hafta neyse artık. Çıkartacaksın, bakacaksın. Ha, namusluysa Türk kamuoyu, herkes hakemlerden özür dilesin. Eğer hiçbir falsoları yoksa. O federasyon yöneticileri, o kulüp yöneticileri bir çıkartın bakalım ya. Ne oluyor, ne bitiyor? VAR odasında pozisyonlarda ne konuşuluyor? VAR'ı marı iptal etsinler, yemin ediyorum daha az hata yapılır ya. Hiç olmazsa hinlik dönmez. Maç öncesinde ne hinlik çeviriyorlarsa maç içinde hakem makem birazcık kendine çeki düzen verir. Sürekli kulağından zırt pırt birisi bir şey söylemeyince belki insafa gelir. Varsa bir hinlik cinlik. Yoksa da açıklayın delikanlıysanız. Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek. Açıklatmazsanız, çünkü zamanında açıklattılar Fenerbahçe baskısıyla. Bu maçtan sonra da açıklatmazsanız siz de bilmiyorum gereğini yapın bence. Bu kadar basit. Bu maçın kayıtlarını açıklatın bakalım. Varınızı yoğunuzu koyun ortaya, açıklattırın. Başka benim söyleyeceğim bir şey yok. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.